beş yüz elli kilometre ile Türkiye'nin en uzun bisiklet yolu ağına sahip olan Konya'da bisiklet tramvayı ve bisiklet aparatlı otobüs dönemi başladı.
Bisiklet şehri Konya Türkiye'de bir ilke imza attı. Bisiklet tramvayı ve bisiklet aparatlı otobüsler hizmete girdi.
Çarşıya pazara giderken zorlanıyorduk. Güzel bir uygulama oldu.
Konya Büyükşehir Belediyesi şehir içi ulaşımda bin dokuz yüz doksan ikiden iki bin on beş yılına kadar Konyalı vatandaşlara hizmet veren emektar tramvaylardan birini bisiklet tramvayına dönüştürdü.
Kullanıyoruz bisikleti. Yalnız şöyle bir sorun var. Çok uzun mesafelere gidemiyorsunuz bisikletle. Özellikle kışın daha iyi olur, soğuklarda. Çok uzun mesafe gidemediğimiz için. Tebrikler, çok güzel bir uygulama.
Türkiye'de ilk ve tek olan bisiklet tramvayının dünyada bu şekilde örneği yok.
Bir tramvayımızı sadece bisiklet tramvayı haline dönüştürdük. Bisikletinizle birlikte durağa gelerek bu tramvayımıza bineceksiniz, istediğiniz yere gideceksiniz.
Bazı ülkelerde yolcuların seyahat ettiği tramvaylara bisikletle binilebiliyor. Sadece bisiklet kullanıcılarına özel olarak hizmete sunulan bisiklet tramvayı ise bu yönüyle Konya'yı diğerlerinden farklı kılıyor. Pandemi döneminde bisiklet kullanımını artırmak, bisikleti her yaş grubuna sevdirmek için farklı projeler hayata geçiren Konya Büyükşehir Belediyesi, bisiklet park yerlerini artırmak için de kolları sıvadı.